Hakemin düdüğüyle maç başlıyor. Şimdi Halil aldı. Halil geçti. Yerde kaldı. Faulü verdi hakem. Topun gerisinde Halil Emre. Emre vurmadı. Halil geldi. Halil'in vuruşu. Savunmadan döndü. Bir vuruş. Şimdi Hüseyin Avni Ulaş Ata. Kaleciyle karşı karşıya. Bir vuruş daha. Şimdi Taha kaleden çıkıyor. Verdi pasını Halil. Halil. Güzel bir yere pasını attı. Şimdi Hüseyin Avni Ulaş defansı topu aldı. Pasını aktardı. Emre aldı, yerde kaldı. Evet. Emre yerde kaldı. Hakem şimdi oyunu durduruyor. Emre bu pozisyonda yerde kaldı işte. Sağlık görevleri oyunda. Halil geliyor. Bir vuruş, top dışarıda. Şimdi Hüseyin Avni Ulaş Ata. Oyuncuyu karşısına aldı. Çalımını attı. Bir vuruş, top ağlarda, gol. Öne geçiyor Hüseyin Avni Ulaş. 1-0 öne geçiyor. İşte golün tekrarı. Şimdi Emre, Emre, Emre vurdu yanağla. Bir vuruş, kaleci Taha. Mükemmel bir kurtarış yapıyor. Bir atak şansı. Bir vuruş, kaleci. Orta geldi. Bir voley, kaleci Taha. Tevfik ileri beraberlik golünü arıyor. Korner kullandı Okan. Okan çalımını attı, geçti oyuncu. Okan yaptı ortayı. Emre vurdu, gol. Top ağlara gidiyor Emre. Beraberlik golü geliyor. İşte Okan müthiş bir orta yapıyor. Emre'ye sadece kafayı vurmak kalıyor. Hüseyin Avni Ulaş kendi yer alanda pas yapıyor şimdi Okan. Halil, Okan karşı karşıya Okan. Okan pasını aktardı Emre.
Dön dön.
Pası şimdi terse döndü. Mükemmel bir müdahale. Şimdi Halil, Halil verdi pasını Emre. Emre karşı karşıya.
Şimdi Halil aldı topu. Halil verdi pasını, karşı karşıya oyuncu. Mükemmel bir müdahale daha geliyor. Ali atağa kalkıyor. Pasını attı. Bir pas, bir mükemmel müdahale daha. Emre aldı yine. Emre. Emre geçti oyuncuyu. Emre vurdu, gol. Emre attı. Kendisinin ikinci, takımının ikinci golünü atıyor Emre. Şimdi gözler ikinci yarıda. Halil aldı. Halil. Halil geçti oyuncu. Bir çalımda vurdu. Savunmadan döndü. Bir vuruş. Dışarıda. İleriye müthiş bir pas Halil. Dışarıda. Şimdi Emre aldı topu. Emre ile atağa gidiyor. Halil ve gol. Ve gol ve gol. Halil İbrahim Nalkıran. Geriye düştüğü maçta farkı ikiye çıkarıyor Tevfik İleri Anadolu Lisesi. İşte Halil'i görüyoruz. Tam bir kaptan. Tevfik İleri'den baskı var.
Haydi Emin, haydi.
Yerde kaldı oyuncu. Aynı itirazları var hakeme. Eline değdi diyor Hazar. Evet, hakemin eli cebine gitti. Hakemin eli cebine gitti. Hazar sarı kart görüyor itirazdan. Tevfik İleri orta sahayı geçirmiyor rakibine. Şimdi Ömer. Ömer. Ömer bir vuruş. Bir vuruş daha ve gol. 4 oldu. Mükemmel bir vuruş yapıyor burada Ömer ve topu 90'a atıyor. İyi bir verkaç Halil dışarıda. Paslaşarak kullanıldı. Halil geçti oyuncu. Vurdu kaleci. Halil aldı. Halil kaleye baktı. Vurdu. Ve gol. Ama hakem maçı bitiriyor. Tevfik İleri Anadolu Lisesi 4, Hüseyin Avni Ulaş Anadolu Lisesi 1. Ve bu durumda Tevfik İleri Anadolu Lisesi gruptan çıkmayı garantiliyor. 31 Aralık Cuma günü saat 3'te Harput Kapı Anadolu Lisesi ile birincilik maçı yapacak Tevfik İleri Anadolu Lisesi.
Maça kötü başladık. İlk yarı ilk golü biz yedik. Beklediğimiz bir gol değildi. Takım olamadık maçın başında. Ondan sonra ikinci yarıya doğru toparlamaya başladık. Bugün tabii bir de üstümüzde bir baskı vardı. Daha çok <laughs> takımın üstündeki baskı Halil'in doğum günü. Şimdi gol atmak istesek Halil'i attırmak istedik. Halil kendi atmak istedi. Bir sallandık. İkinci yarı toparladık. Gerçek diğer bunun kat kat üstü. Bu maç 4-1'lik değil, daha farklı bir skorla da bitebilirdi. İnşallah önümüzdeki günlerde devam edip daha iyi bir performansla ilgili. Okulumuzu seviyoruz sizin için. Allah'a emanet olun.
Güzel maçtı bizim için. Başta kötü başlamamıza rağmen sonucu iyi bulduk. İyi goller, çok gol kaçırdık. Attık da. Yani güzel maçtı.
Sarı kart gördün, onun hakkında ne demek istiyorsun?
Hakemin el vardı. Top eline çarptı. Hakeme bunu söylememe rağmen bir şey yok dedi. Gözünün önünde oluyor olay. Ben de el diye bağırdım. Sarı kartı verdi. Kırmızı yememek için çok uzatmadım. Final maçında ve diğer maçlarımızda bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. İyi günler.
Maçın başında ilk öncelikle biraz zorlandık. Hatta ilk golü yiyince biraz şaşırdık gerçekten de. Çünkü beklemediğimiz bir takımdan beklemediğimiz bir gol yedik. Zaten takımın hatasıyla yenen bir goldü ama sonrasında takım oyuncuları zaten maça ısınınca gayet iyi toparladık. Daha büyük bir fark bekliyorduk ama olsun. Takımı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gel hocam. Hocam öncelikle Emre arkadaşıma, Halil arkadaşıma ve
Halil ne yaptı? Ne yaptı?
Bütün diğer oyunculara teşekkür ediyorum. Halil Kral. Maç anında bazı aksilikler oldu. Bunları telafi edeceğiz. Bir dahaki maç daha güçlü geleceğiz. Şampiyon biz olacağız.
Evet, bir değerlendirme de senden.
Tabii zorlu bir maçı geçirdik. Güzel bir maç oldu benim açımdan. 2 gol attım. Rakibi de tebrik ediyorum. Güzel oyun oldu. Tabii kaptanımızın doğum günü. Buradan kaptanımın doğum gününü kutluyorum. İnşallah bu sene TİHA şampiyon.
Vallahi ilk golü yiyince takım olarak moralimiz düştü. Sonunda Emre abinin golleriyle öne geçtiğimizde takım olarak yani tam konsantre olduk. Sonuçta rakibimiz bizim düzeyimizde değildi. Şimdi gitsin üçüncülüğe oynasınlar. Orada gereksiz tartışmalar da oldu. Vallahi her şey olarak takım olarak çok iyiydik.
Halil, öncelikle bugün doğum günün, doğum gününü kutluyoruz.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Önemli bir maçtı, zorlu bir rakipti. Gruptan çıkmak için onların da varını yoğunu vermesi lazımdı.
Gruptan çıkmayı garantiledik, iyiyiz. İnşallah Cuma günü de birinciliğe oynayacağız. Onu da başardık mı? Son 16 için önemli bir viraj. İnşallah iyi şeyler başaracağız. Yolun sonu şampiyonluk diyorum.
Ben alabilir miyim?
Öncelikle takımımı tebrik ediyorum. Hepsi iyi oynadılar. Bugün ayağımda bir felç sebebiyle oynayamadım ben. Ama takımım bizi iyi temsil etti. O artistlik yapanları bulacağımızı düşünüyorum. Yani bu burada kalmaz. İyi oynadık. Daha iyi oynayabilirdik. Goat olarak sahada her şeyimi verdim ben. İnşallah önümüzdeki maçlara bakıp buradan şampiyon ayrılacağız. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.